Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta asansör oyunu oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım. Ama noob'lar var arkadaşlar. Biz noob değiliz. Bırakın bizi arkadaşlar. Bıraksınlar bizi şöyle. Toplar bırakıyorlar. Dondurduk. Dondular.
Let's be friends. Stop hacking me, noob.
Aa! Ana kupa var.
Never going to give you up.
Kupa kupa.
Friend.
Ben alacağım.
Silly. I promise I won't hurt you.
Neyse.
Silly.
Buraya çık. Evet. Buraya çık.
Never going to let you down.
Taktik var. Ana bak kaç.
Never going to give you up.
Bundan kaç.
Come back here.
Dedim sana.
Come back here.
Dedim sana kaç.
Stop hacking me, noob. All your base are belong to me. I'm the poner. All your base are belong to me.
Şimdi ateş etti.
All your base are belong to me.
Bak bunu yakalamış.
Stop hacking me, noob.
Bir de bunu yakalamış.
Come back here.
Ve öldüler. Biri öldü.
Never going to give you up.
Ne yapıyorsun?
Stop hacking me, noob. Never going to let you down. Stop hacking me, noob.
Tuğra ben neredeyim?
I'm the poner. Never going to let you down.
O muyum ben?
Go away.
Ama taco en sevdiğim.
Hacker.
It's raining tacos. It's raining tacos.
Follow me to my place.
Evet. Ben alamadım.
Follow me to my place.
Ana nasıl aldın?
Go away. Hacker. Let's be friends.
Ana.
Stop hacking me, noob. Let's be friends.
Bana başarı verdi.
Never going to give you up.
He, ben de aldım.
Never going to give you up. Come back here.
Buraya çık. Burası güvenli.
Go away. Stop hacking me, noob.
He, bundan da kaç.
Let's be friends.
Korkunç. Baksana duvarda yazıyor.
I promise I won't hurt you.
Follow me to my place.
Aa!
All your base are belong to me.
Kaçın!
Bring.
Ega!
Go away.
Korkunç şey.
I promise I won't hurt you. Never going to give you up. Let's be friends.
Bak burada bir tane noob var.
I'm the poner. All your base are belong to me.
Noob var bir tane noob var. Noob, noob, noob.
Silly.
Beni takip ediyor.
Stop acting you.
Bütün takipçilerim burada.
I'm the poner. Never going to give you up.
Arkadaşlar ışıklar söndü.
Let's be friends. Get off my lawn.
Aa, yıkılıyor bura.
All your base are belong to me.
Bayağı bir büyüdü burası.